Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu lokatayı ilan etmek. Yani çalınan eşyayı ilan etmek vaciptir. Yani evet, eğer ilan etmezse o her ne kadar eşyayı bulduysa da o eşya yine evet kayıp hükmündedir. Bir insan bir eşyayı bulur bulmaz o eşya ne yapması lazım? İlana koyması lazım. Bununla ilgili Efendimizin hadisi. Evvela bu, çal- bu yani kaybolan eşya para ve eşya olsa hükmü ayrıdır. Koyun olsa, koyun geçi olsa hükmü ayrıdır. Evet, deve olsa yine hükmü ayrıdır. Onun için evvela yani para ve eşya konusundaki lokatayı yani kaybolan şeyi onu anlatacağız. Buna ilgili Efendimiz hadisleri ve an Zeyd bin Halid Cühani radıyallahu anhu kal Ca'a racul ila Nebi sallallahu aleyhi ve sellem fese'alehu anil luqata fekal a'rif ifasaha ve vikâeha ثم عرفها سنة فإن جاء صاحبها وإلا فشأنك بها. قال فضالة فضالة الغنم. قال هي لك أو لأخيك أو للذئب. قال فضالة الإبل. قال ما لك ولها معها سقاؤها وحذاؤها ترد الماء وتأكل الشجر حتى يلقاها ربها. Muttefakun aleyhi. Zeyd bin Halid el-Cuhani, Allah ondan razı olsun, şöyle anlatıyor. Birisi Efendimiz'e gelerek ve lokatayı yani kaybolan eşyayı sordu. Efendimiz de ona kabını ve kabının bağını iyi tanı. Ne demek? Yani bulduğun eşyayı, yani kaybolan eşyayı güzelce bak, bütün evsaflarını bil ve ona göre gelen adama eğer bütün evsaflarıyla sana anlatırsa verebilirsin. Eğer şayet anlatsa dahi şahit getirmese vermek zorunda değilsin. Ancak şahit getirirse vermek zorundasın. Ama bütün evsafları sana anlatırsa o zaman ihtiyar senindir. İster ver, verebilirsin. İsterse de şahidini getir, onu da dinleyelim dersin. Evet.
Demek ki kabını ve kabının bağını iyi tanı, yani o kaybolan eşyanın özelliklerini iyice bilmek gerekiyor. Sonra onu bir sene ilan et, sahibi gelirse verirsin. Sahibi gelmezse onda tasarruf edersin. Adam ya bulunan koyunlar dedi. Resul-i Ekrem Aleyhisselam o ya senin o koyun, bulduğun koyunu ya senin ya senin kardeşinin veya kurdun nasibidir. Adam ya bulunan develer dedi. Aleyhisselam dedi ki şöyle buyurdum. Sana ne? Onların su tulumları ve papuçları yanlarındadır. Sahipleri rastlayıncaya kadar suya gelir ve ağaçları yer. Yani deveyi bir yerde bulduğunuz zaman o deveye sahiplenme. Hiç karışma. Sahibi ne zaman bulursa o zaman onu alır. Çünkü o zaten suyu üzerinde hürgücünde daima ne yapar? Tutar. Aç kaldığı zaman da zaten ağaçlardan yer ve dolayısıyla yani onu sahibine bırak. Ne zaman sahibi bulursa bulsun, onu alıp da eve getirme. Çünkü kurt veya kurt gibi bazı yırtıcı hayvanlar deveye bir şey yapamaz. Dolayısıyla onu kendi haline bırak. Ve anhu yine Zeyd bin Halid el-Cuhani diyor ki kâle kâle men âve dâllete fehuve dâllun mâ lem yu'arrifha ravahu Müslim. Yine Zeyd bin Halid Allah ondan razı olsun rivayet ettiğine göre diyor ki Aleyhisselam şöyle buyurdu. Kim bir kayıp hayvanı barındırırsa onu ilan etmedikçe yine aynen kayıptır. Yani ilan etmek zorundadır. Bu hadisten çıkarılan hükümler, açıklama isteyen sorulara cevap olarak gelen bu hadis lukata yani kaybolan mal, para, hayvan neyse konusunda şu önemli bir asıldır. İster para ve eşya, ister koyun ve deve olsun, lukatanın her türünün hükümlerini içerir. Bir, para ve eşyadaki hüküm nedir? Lukatayı sordular. O da kabını kabının yap, bağını iyi tanı. Ne demek? Özelliklerini iyi tanı ve kişinin onu almasının caiz olduğunun delilidir. Çünkü eğer sen tam vasıflarını, özelliklerini bilmezsen sen bu kime ait olduğunu bilemezsin sonra. Onu almadığı takdirde zayi olmayacağından emin ise Hanefiler de Hanefiler, Hanefilerde almasının caiz olduğunu görüşündedir. Ama zayi olacaksa, Kişi hıyanet etmeyeceğini konusunda kendisinden emin ise ve ilan etmeye gücü yetecekse sahibine ulaştıracak niyetiyle alması mustahaptır. Demek ki yani alması caizdir. Evet, özellikle aldığın zaman da niyeti bu olursa sahibine teslim etmek şartıyla ise zaten bu nedir? Bu mustahaptır, <clears throat> menduptur. İmam-ı Azam ve Şafii ve Maliki ve Hanbeliler bu görüştedirler. Dört mezhep de bu görüşte. Sahabeden bazıları görüşünü ila, evet görüşünü alan Hanbelilerdeki diğer görüşe göre ise almaması diyor daha iyidir. Neden? Çünkü sorumluluğu ağırdır. Eğer o sorumluluk yerine getirmezse, eğer, eğer o sorumluluktan korkuyorsa alması, almaması daha iyidir. Malikilerin bir diğer görüşü de aynen Hanbelilerin görüşü gibidir. İkinci olarak da kabını ve bağını tanı ne demek? Bulduğu eşyanın özelliklerini iyi bil, iyi bilmesinin vacip olduğunun delildir. Neden? Çünkü diyor bulduğu paranın miktarını ve cinsini ve başka özelliklerini bilmesi gerekir. Bu açıktır. Çünkü onu arayanın söyleyecekleri ile aranan eşyanın özelliklerinin birbirini tutma, tutması gerekir. Eğer tutarsa verebilirsin ama şart, bu şarta koyabilirsin. Şahidini getir, sana vereyim. Üçüncü olarak da sonra onu bir sene ilan et. Bir sene demektir. İlk gördüğün eşyayı, çok miktarda bir paraysa, bir eşyaysa her gün bir sefer bul, yani gördüğün, bulduğun yeri oraya git, oradan iki sefer, üç sefer bağır. Sonra haftada bir bağır. Sonra ayda bir bağır. Sonra senede bir bağır. Sonra artık onu tasarruf edebilirsin. Sahibi ne zaman çıkarsa iade edersin. Yoksa onda tasarruf etme hakkına sahip olursun bu şekilde. Tabii ki ilana koymak da nedir? Vaciptir. Çünkü ilan et diyor. Emri vücub, emri vücubu ifade eder. Ayrıca yine hadiste onu ilan etmedikçe o eşya kayıp hükmündedir buyurarak ilan etmenin vacip olduğunu vurgulamaktadır. Bunda fakihlerin, bütün alim fukahaların yani bu noktada ittifak etmişler. İlan etme konusunda bulduğu yerde, çarşı pazarda, cami önlerinde, insanların toplu, toplandığı yerlerde falan orada ne yapmak lazım? İlan etmek lazım. Ayrıca önce sabah akşam olmak üzere günde iki sefer ilan et. Sonra haftada bir, sonra senede bir, ayda bir, sonra senede bir ve ondan sonra tasarruf sana geçer. Ama senin malın da olmaz. Çünkü ne zaman sahibi çıkarsa o zaman o tekrar ona verir. Yoksa tasarruf sendedir.
O bu o devir, devirlerdeki pazar ve panayırların kurulması, kafilelerin gidiş, gidiş dönüşleri ve benzeri adetlere göre uygun görülen ilan şekilleridir. Hanefiler ise artık sahibi aramıyordur. Kanaati oluşuncaya kadar ilan etmelidir görüşündedir. İletişim ve haberleşme vasıtalarının geliştiği günümüzde diyoruz ki radyo, televizyon, gazetede üç gün evet ilana koyarsın. Üç günde çıktı çıktı çıkmadı tasarruf sana aittir. E peki o maldan zekattır, sadakadır verebilirsin. Aa, sahibi çıktığı zaman da bunları yaptım. Rıza gösterirse zaten, rıza göstermese de yine o tasarruf ettiğin ve tasadduk ettiğin şeyi tekrar adama geri verirsin. Çünkü o arada da sen de ondan istifade etmişsin. Dört, sahibi gelir eşyanın özelliklerini sayarsa teslim etme ihtiyar sendedir. İsterse teslim edersin. Yoksa şart koşarsın, şahit getir, sonra malını al. Maliki ve Hanbelilerin görüşü budur. İmam-ı Azam ve Şafii'ne göre ise doğru söylediği kanaatinde varırsan teslim etmesi caizdir. Ama şahit getirmedikçe vermeye mecbur da değilsin. Çünkü kişi bilmese de eşyanın özelliklerini tutturabilir. Ayrıca hadis-i şerifte iddia edene bey, beyine yani şahit esastır. İbn Hacer öyledir. Beşinci olarak da ne yaparsan yap diyor ki Efendimiz yani sahibi çıkmazsa ondan sonra eş, elindeki eşyayı ne yaparsan yap. Sözü ne demektir? İlan müddetinden sonra sahibi gelmezse bulan, bulan kişinin o eşyayı kullanmasının caiz olduğunu delilidir ve tasarruf ona aittir. Gerekli ilan yaptıktan sonra sahibi gelirse ne ala, gelmezse aynı şekilde sen o malda tasarruf edebilirsin ve hak sana aittir. Başka birisine değil. Hadisin açık ifadesine göre bulan kişi lokatayı dilediği gibi kullanabilir. Ancak bu gerçekten onun mülkü olmuş demek değildir. Sadece tasarruf ona aittir. Ne zaman sahibi gelirse elbette tekrar geri verirsin. Sonra onu kullan, sahibi gelirse ver, sahibi gelmezse senin yanında emanettir. Emanet bir şey, emanet, emanet olarak tasarruf, tasarruf et. Bunların hepsinde alimlerin ittifakı vardır. Lokata sahibi isterse bir sene sonra, uzun müddet sonra gelsin, bulan onu teslim eder. Şun, şunda da ittifak ettiler. Bulan kişi fakir ise bulduğu parayı kendisi kullanır veya sadaka verir veya muhafaza eder. Sahibi geldiğinde buluna, bulanın yaptığı tasarrufa da ya olur ya olur verip sevap alır veya benzerini veya kıymetini ister. Yani O maldan sadaka vermişse, eğer sahibi fakirse zaten rıza gösterirse ondandır. Yoksa sadaka verdiğin kadar tekrar adam malını ver. Zenginse ona gerek kalmaz. Bulan zengin ise cumhura göre yine aynı işlemleri yapabilir. Hanefilere göre zengin insan onu kendisi için kullanamaz. Ya sadaka verir veya muhafaza eder. Sahibi gelirse verir. Sadaka olarak verdiyse sahibi o sadakaya olur demezse kıymetini verir. Cenab-ı Hak bizleri bu şekilde ilmi irfandan istifade edip ve faydalı olan müminlerden eylesin bizleri. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.